Tam bir buçuk milyon T L'lik Samsung'un dev televizyonu. Bu televizyon yüz on beş inç, yani iki buçuk metrelik bir dev. Bu T V ile ilgili size çok ilginç bir detay vereyim. Eğer bu televizyonu satın alırsanız size vinçle teslim ediyorlar. O kadar büyük ki kapılardan sığmıyor. Bildiğiniz balkonunuza vinçle bırakıyorlar. Dünyada ilk micro R G B teknolojisini kullanıyor. Normal L E D değil, mini L E D değil, micro R G B teknolojisi. Her pikselin arkasında kırmızı, mavi, yeşil parlayan mikroskopik L E D'ler. Bu sayede şu anda piyasada gördüğünüz en geniş ve en detaylı renk spektrumunu sunuyor. Yani siyahlar gerçekten siyah, renkler cam gibi, televizyon güneş gibi parlıyor. bir buçuk milyon T L'lik bu televizyonu eğer alsaydım muhtemelen evimde, ofisimde buna özel çelik kapılı bir oda ayarlardım. Ama fiyatı sizi korkutmasın, bu televizyon Samsung'un premium ürün seviyesinde en yukarıda yer alıyor. Bunun elli beş, altmış beş ve yetmiş beş inçleri daha alınabilir seviyelerden satışa sunulacaktır. Şuna bakın ya, çok iyi değil mi?
Peki sen olsaydın bir buçuk milyon T L'ye bu televizyonu alır mıydın? Bence çok iyi. Beğenip takip etmeyi unutma. Görüşürüz. Bay bay.